Hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brickmania gibi e, bir şey oynuyoruz. E, More Games yok olmaz. Heh, burası. Easy bir desem nasıl? Ha hocam biz easy'den başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bunları böyle vurarak puan kazanmaya çalışıyorsunuz. Amacı bu. Tabi tabletteki kadar büyük olmasa da ben bunu biliyorum arkadaşlar. Bu oyunu önceden oynadım. Aga be. Yani bu oyunu böyle önceden de oynamışlığım var. Hiç yani böyle boş boş bakmayın bana, ben size öyle diyeyim. İyi. Aa bak işte ben bu bölümde çok zorlanıyorum. Abi buna easy denir mi? Bu hard'da çıkıyor ya. Hele süper hard'da şeyler hareket ediyor son bölümlere doğru. Bildiğiniz bloklar böyle hep diye böyle hareket hep ediyor. Hadi abicim üç yıldız oldu bile çok da al alınmıyormuş. Ha bak işte burası sorun. Bak burası sorun abi. Şuradan kenardan sokarız ya. Pardon. <laughs> İki can. Bak arkadaşlar araya gidip orada sıkışsa benim için çok iyi bir şey. Bak burada sıkıştı bu. Dermişim. Ha bak üç çarpı aldığında güzel oluyor. Yani üçü böyle birden şey oluyormuş gibi hissedin arkadaşlar. Sanki hani birden böyle üç üçlü oluyorsunuz gibi. Öyle hissedin arkadaşlar. Ha, bu arada e, arkadaşlar e, dediğim bir dakika. Arkadaşlar ben bir şey yapıp geliyorum. Neyse arkadaşlar diğer videolarımızda görüşmek üzere. Belki bu da short videosu da yapabilirim. İleride short videosu yapmayı düşünüyorum. elli abone olana dek.